<clears throat> Dereceden iki bilinmeyenli denklemler. Denklemler konusuyla devam ediyoruz. Yani sevgili arkadaşlar, burada bizim elimizde A bir x artı B bir y artı C bir eşittir sıfır denklemi, bir de A iki x artı B bir iki y artı C iki şeklinde iki tane denklemimiz olsun ve D bir ile D iki denklemleri diye tanımlanmış olsunlar. Ve bizim x'lerin ve y'lerin önündeki katsayıları oranladığımızda birbirine eşit çıkmaması durumuyla bu denklem çözümünün tek elemanlı olduğunu anlamış oluyoruz. Yani çözümü arkadaşlar, çözüm tek elemanlıdır ve nasıl çözüleceğini söylüyoruz. Ortak çözüm yöntemiyle çözüm yöntemiyle bulunur. İle bulunur. Yani bu doğrular arkadaşlar bir noktada mutlaka ne yaparlar? Kesişirler ve bu nokta K noktasıdır. Bu noktayı bulurken ortak çözüm yöntemiyle bulunması gerekir. Bunun yöntemleri bir, yok etme yöntemi. İkincisi arkadaşlar yerine koyma yöntemi dediğimiz yöntemlerle bunu çözebilirsiniz. Şu anda e, bu birinci kısımlık bir ifadeydi. Yani küçük bir yan başlık olarak alacaksak bunu bir olarak tanımlıyorum. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemin çözümünün tek elemanlı olabilmesi için işlemde yok etme yöntemi ve yerine koyma yöntemi kullanılmalıdır. Örnek vermek icap ederse birinci örneğimizde şöyle bir soru e, ayarladım ben sizlere. üç x artı y eşittir yedi, iki x eksi üç y eşittir bir, ax artı iki y eşittir beş denklemleri verilmiş. Bu durumda a'nın kaç olduğu sorulmuş. Şimdi arkadaşlar iki bilinmeyenli denklemlerde iki tane denklem bu denklemi çözmek için yeterli sebeptir. Üçüncü olarak verilen denklemdeki a'nın ne olduğunu soruyorsa bu üç doğru da aynı noktadan geçtiği bilindiğine göre a kaçtır diye sorulmuş. Hemen geliyoruz. Buradan x ile y'yi buluyorum. Yani yok etme yöntemiyle yukarıyı üç ile çarptığım takdirde yani üç x artı y eşittir yedi, iki x eksi üç y eşittir birdi. Burayı üç ile çarparsam dokuz, iki daha on bir x oldu. üç y'ler birbirini götürür. yirmi bir, bir daha yirmi iki. Yani x'in iki olduğu çok aşikar ortaya çıkmış oldu. Şimdi arkadaşlar x'i y'yi de bulmak için yerine koyduğumuzda iki çarpı iki eksi üç y eşittir birden, dörtten biri çıkarıyorum üç. üç y üçe eşitse y eşittir bir olarak bulunmuş olur.
Aynen bu üçüncü denklemde bulduğumuz değerleri yerine koyduğumuzda bulacağımız sonuç a çarpı iki artı iki çarpı bir eşittir beş denklemi, iki a eşittir buradan arkadaşlar üç, a'mız üç bölü iki olarak bulunmuş olur. Birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerin ikincisinde arkadaşlar birincisini görmüştük. Bu ikinci olan kısımda şöyle bir ifade var. Yine D bir doğrusunu yazacak olursam A bir x artı B bir y artı C bir eşittir sıfır denklemi. D iki doğrusu da eşittir A iki x artı B iki y artı C iki denklemi eşittir sıfır doğrusu verilmiş ve bu doğruların birbiriyle çözüm kümesinin boş küme olması gerekliliğini söylüyorsa doğrular arkadaşlar doğruların doğruların paralel olması ya da diğer deyişle çözüm kümesinin kümesinin boş küme olması için olması için iki nokta üst üste x'lerin önündeki katsayılar y'lerin önündeki katsayılara eşitken boşta kalan sabit sayıların oranına eşit olmama durumu söz konusudur. Hemen bunun örneğini yazacak olursam arkadaşlar, örnekte şöyle bir örnek verilmiş. Deniyor ki a, a, a eksi üç x artı dört y eksi yedi eşittir sıfır, dört x artı a artı üç y artı beş eşittir sıfır. Çözüm kümesinin çözüm kümesinin boş küme olması için olması için e, a kaçtır? Sevgili arkadaşlar, soruda boş kümenin olması için hemen x'in önündeki katsayının diğer x'in önündeki katsayının oranının diğer y'lerin önündeki oranlara eşit olması, fakat daha sonra bulduğumuz değerlerin yerine konulduktan sonra buradaki eksi yedi bölü beşe eşit olmaması gerekiyor. Bunları içler dışlar yaptığımızda a eksi üç çarpı a artı üç eşittir dört kere dört on altı. Buradan a kare eksi dokuz ifadesini oluştururuz. Çarpanları ayırmada iki kare farkı on altıya eşitse a kare eşittir yirmi beşten a eşittir artı eksi beş ifadesini buluruz. Hem artı beşi yazdığımızda buraya bir bölü iki çıkar. Buna eşit değildir. Hem eksi beşi yazdığımızda dört bölü eksi iki yani eksi iki çıkar ki buna ne değildir arkadaşlar? Eşit değildir. Demek ki bu ifadenin çözüm kümesi boş küme olmuş olur. A kaçtır dediği için de şıklarda ya beşi ya da eksi beşi bularak yerine koymamız gerekiyor.
Diğer bir üçüncü yan başlık olarak da, yani hala ikinci başlığın altında devam ediyoruz. Üçüncü başlıkta şunu söyleyebiliriz. D bir doğrusu A bir x artı B bir y artı C bir eşittir sıfır. D iki doğrusu da A iki x artı B iki y artı C iki eşittir sıfır doğruları tanımlanmış. Bu doğruların arkadaşlar hepsinin önündeki katsayılar birbirlerine eşitse bu durumda çözüm kümesi arkadaşlar sonsuz elemanlıdır ya da doğrular birbirine çakışıktır. Doğrular çakışıktır. Birbiriyle çakışıktır. Yani sonsuz tane nereye çakışıktır? Nereye giderse gitsin çözüm kümesi ise sonsuz elemanlıdır. Kümesi sonsuz elemanlıdır. Yani nereye giderlerse gitsinler doğruların çakışık olması bu doğruların üst üste olduğunu ifade eder. Nereye giderlerse gitsinler sonsuza kadar çözüm kümelerinin her daim aynı olduğunu söyleyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, bununla ilgili örnek çözdü, çözdükten sonra da yine e, biz üçüncü olan, yani üçüncü yan başlığımız olan denklem, e, üç, üç bilinmeyenli denklemler sistemiyle devam edeceğiz. Bunun örneğini beraberce çözelim. E, üçüncü olarak yazdığım, yani ikinci başlığın üçüncüsü olarak yazdığım sonsuz elemanlı denklem sistemleriyle alakalı örneğimizi yazıyoruz ve bu örnekten sonra da üç bilinmeyenli denklemler kısmına geçeceğim. Sondur denklem çözmenin bu başlığı. Ondan sonra da problemlerle merhaba diyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Şu anda diyor ki sorumuz, örnek diye yazacak olursam hemen a artı iki x ifadesi artı b eksi bir y ifadesi eksi iki eşittir sıfır doğrusu, bx eksi iki y artı bir eşittir sıfır denklem sisteminin sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı ise A kaçtır? Şimdi arkadaşlar sonsuz elemanlının olması için ifadedeki bütün elemanların, yani bilinmeyenlerin ve sabit değerlerin önündeki katsayıların oranlarının birbirlerine eşit olması gerekiyordu. Hemen A artı iki bölü B eşittir B eksi bir bölü eksi iki eşittir eksi iki bölü bir ifadesi eşitliği sağlamış olacak. Bence buradan görüldüğü üzere bunu hallettikten sonra, yani eksi iki ile iki, eksi ikiyi çarpıyorum dört, bire bölüyorum dört, B eksi bir dört ise B eşittir beş çıkmış oldu. Sonra da bununla buradaki üçüncü elemanı eşitliyorum. B'ye beş yazdım. A artı iki bölü beş eşittir eksi iki idi. A artı iki eşittir beş kere eksi iki eksi ondur. A'mız eşittir eksi on iki olarak bulunmuş olur. Yani diyeceğim odur ki sonsuz elemanlıysa bütün elemanların önündeki katsayılar oranlanır, birbirine eşitlenir. Ama sonsuz elemanlı değil, çözüm kümesi boş küme ise ilk ikisi x ve y'lerin önündekilerin birbirlerine eşit oranı ama üçüncünün oranı eşit değildir. Ama neyse tek elemanlıysa o zaman x ve y'lerin önündeki katsayılar birbirine eşit olmaması gerekiyordu. Bu üç sistemde incelediğimiz sorulara delaleten bir tane soru yazacağım. Hangi soru olduğunu birlikte keşfedelim sevgili arkadaşlar. Diyoruz ki e, sorumuz şöyle bir şey olsun sevgili arkadaşlar. Desin ki e, iki bölü x artı üç bölü y eşittir beş. Buradan da beş bölü x eksi e, arkadaşlar bir bölü y eşittir dört ifadesindeki x kaçtır diye sormuş olsa, bu ifadede denklem çözme yönteminin birincisi, yani tek elemanlı olduğu belli. Hemen ne yapacağız? Y'leri ortadan kaldıracağız. Bunu üç ile çarptığımız takdirde y'liler ortadan kalkar. iki bölü x artı on beş bölü x gitti bunlar. Hemen burası dört kere üç on ikidir. beş artı on iki. Burası on yedi bölü x eşittir on yedi ifadesinden içler dışlar yapıldığında on yedi x oldu. X'imizi bir olarak bulmuş olduk sevgili arkadaşlarım.